Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Sizleri seviyoruz. Sizlerle bir arada olmak bizim için büyük bir onurdur. Şu gençlerimizi, geleceğin gençlerine kocaman bir alkış. Ama sen sünnet olmuşsun, gelmek yok buraya. Bu konser otuz Ağustos'ta yapılacaktı. Ama ülkemizin içinde bulunduğu durum, hem yangınlar hem trafik kazaları, arkasından Kastamonu'daki ve Karadeniz'deki sel felaketinden dolayı tabii yurdumuzun bir tarafı kan ağlarken bizim eğlence yapmamız şık olmazdı. Bugün erteledik. Bu kardeşlerimiz tam yüz yirmi yedi tane kardeşimizi sünnet ettirdik. Allah onlara sağlıklı uzun ömürler versin. Hepsi pırıl pırıl. Biz sizleri seviyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar efendim.
Ve bu geleceğin gençlerini alkışlarla sahneden aşağıya davet ediyoruz.
Sevgili misafirler, değerli konuklarımız, bu gece, bu gece en güzel gecemiz olacak. Serdar Ortaç'ın Karabiberim'den bugüne kadar bütün şarkılarını dinleyeceksiniz.
Hadi Kemer. Bravo hanımlar. Beni öp diyemem. Hadi abla hadi. Hani o tatlı gönül çiçeğim. Kendime isyan ederim. Bu akşam hüzünlerime, bu akşam. Nedense her şey var. Bu aşk da sende kalan. Nedense her gönülde vicdan aradım vicdan. Kurtulup gider gibi. Soracağım. İyi kötü atıyor. Kız nereden biliyorsun bu şarkıyı?
Sevgili Kemerler, hazır mısınız? Sizleri seviyoruz. Sizlerle her şey çok güzel. Serdar kardeşimle her şey daha da güzel. Eğlenmeye var mıyız?
Baba çok teşekkür ediyorum bu kadar insanı topladığın için. O yüzden muhteşem bir gece olacak. Ee, Nihan mikrofonu verebilir misin başkana? İkimiz de konuşalım. Başkanın çiçeği geliyor kızlar. Susun, çiçeği alacağız. Babacım harikasın.
Serdar Ortaç Bey'e bu yakışırdı. Alkışlıyoruz Kemer.
Bravo Necati Baba.
Ama
Plaketimiz var, bir saniye.
ama daha da önemlisi, Allah, sizin isminizi de yazmışlar. Vallahi size torpil geçmişler. O zaman bugün Kemer eğlenecek mi?
Herkes, herkes kemeri kıskanıyor bak. İstanbul'dan du- duyuyorum. Kimiz geç arka.
Aşktan çeken ki benim ölene kadar aşık olamazsın.
Zıpla. Birisi çıkar, ona hiçbir şey bulma canıma oyna. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Son iki, üç, şimdi. Oo. Helal olsun.
Bu son sabahı tadı yok bu mevsim ayrı beraber. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek.